Herkese merhaba arkadaşlar. Durmuyoruz. Eğitime, çalıştırmaya devam ediyoruz. Her zaman çiftçimizin yanındayız. Balıkesir Merkez Yağcılar Mahallesi. Salih abime hayırlı uğurlu olsun makinesi inşallah. İyi günlerde, bereketli işlerinde kullansın. Daha önce bu tip iş yapmış o. Makineye alışması çok zor olmadı. Çok iyi uyum sağladı makineye. Mükemmel ikili oldular diyebilirim. Şu anda fi dün biçtiğini söylüyor. Hava çok sıcak. Yaklaşık otuz otuz iki derece. Alt tarafı biraz daha solmuş gibi ama orası da kurumaya başlamış. Streç yapacaktı. Streç olacak bir durum yok şu anda. O da kuru yapıyor zaten. Streçlemeyecek. Evet, bir balyamız daha çıktı. Maşallah. Sabah saatlerinde geldik. Polonya'da bir makinemiz var. Ona eğitim videolarını burada çektik arkadaşlarla. Makineyi tanıttık. Eğitim videolarını çektik. Onlara bugün göndereceğiz onları. İzledikten sonra onlar yarın da bir bağlantı yapıp çalıştırma yapacağız. Uzaktan da destek ol- olacağız onlara. Yani ailemiz büyüyor. R B yüz yetmiş ailesi. Yurt dışına da açılmaya devam ediyor. Bakalım hayırlısıyla Azerbaycan, Hindistan olma ihtimalleri çok yüksek şu anda. Tanıtım yaptıkça ailemiz büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Biz de eğitimlere yurt içi olarak devam ediyoruz. Bugün Balıkesir'deyiz. Ondan önce Konya'daydık. Ondan önce Eskişehir, Kastamonu, tekrar Balıkesir. Çalıştırmalara, eğitimlere devam ediyoruz. Maşallah bir balyamız daha çıktı.
Mahsulü söylemiştim herhalde. Reglas. Dün biçilmiş. Havanın durumuna göre kuruluk oranı değişiyor tabii ki, biliyorsunuz zaten. Streç yapmak için kuruluk oranı önemli. Onu da biliyorsunuz arkadaşlar. Hava bu kadar sıcak ve kızdırmıyor olsaydı şu anda e, kuruluk oranı düşük olurdu. E, streçleme yapabilirdi. Salih abi hakikaten iyi alıştı. Maşallah. Bağlamaya devam ediyor. Sabah da bir tarlası daha vardı, onu bağladık. Video çekimlerimizi o tarlada yaptık. Yurt dışına çalıştırma eğitim video çekimlerimizi. Maşallah güzel gidiyor arkadaşlar. Memnuniyet derecesi çok yüksek makinede. Fayda, fiyat, performans, yedek parça, servis bakımında Türkiye'deki en iyi makine diyebilirim. Zaten biliyorsunuz yerli üretim olarak değişken odalı ve değişken basıncılı ilk makinemiz. Çiftçilerimize kazandırdığımız için çok mutlu ve gururluyuz. Onların her türlü çözüm ortağıyız arkadaşlar. Fimaks her zaman çiftçilerimizin çözüm ortağı olmuştur. O ortağı olmaya da devam edecektir. Belki görmüşsünüzdür. Yeni bir paylaşım yapıldı. Yeni ürettiğimiz on bir kollu double ara mesafesi değişebilir. Onu Türkiye'nin ilk elektrikli traktöründe denedik. Türk mühendisleri çalışmaya devam ediyoruz. Ben de mühendis olduğum için gurur duyuyorum. Mühendis olduğum için. Ülkemize katkı sağlamaya, üretmeye, geliştirmeye devam edeceğiz. Ediyoruz. Biz ne kadar gelişirsek ülkemiz de o kadar gelişir.
Yerinize saymayacağız. Bu vatan için her şeyi yapacağız arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. R B yüz yetmiş ailesi üyelerini çok seviyoruz. Siz, biz sizlerle daha güçlüyüz. Biz sizlerle daha çok büyüyoruz. İyi ki varsınız. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Fimax'ı seçmek bir makine seçmekten daha fazlasıdır. Fimax'lı olmak ayrıcalıktır. Her zaman çiftçilerimizin mutluluğu için onların yanındayız. Onların arkasındayız. En büyük çözüm ortağıyız. Hepinizin hayırlı işleri olsun. Bol bereketli işleri olsun. Durmadan çalışmaya devam. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Fimaks her zaman ve her yerde siz değerli çiftçilerimizle. Şu anda olduğu gibi her zaman makinemizin arkasındayız. Görüyorsunuz. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.